Agalarım. Selam agalarım. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Belle'yi 300 kupa yapacağız. Hadi o zaman videomuza geçelim. Arkadaşlar sizler nasılsınız? İyi misiniz? Kötü müsünüz? Lütfen iyi olun. Sağlıcakla kalın. Like atmayı ve abone olmayı sakınlıkla unutmuyoruz. Aşağıdan hemen inip like'ımızı atıyoruz ve beni mutlu etmiş oluyorsunuz. Hadi bakalım. Belle'yi 300 kupa yapacağız. Ben bayağı 100 kupa falan oldum. Yani gerçek adamlar gelmesi lazım. Herhalde 100 kupayız. 90 mı 100 mü? Aha şuradan hemen nasıl öldüm? Abi ben nasıl öldüm? Hemen arkadaşlar buraya atlayıp geliyorum. Ya da atlamayalım. Çünkü zaten az süre kaldı. Ben sıkılmayın diye demiştim onu da. Hemen zaten geldi. Nani'yi alırız. Çok güzel headshot attık. Ayı bir çık git ayı. Nita'nın ayısı gelmiş buraya bana bulaş. Bat. Öyle vururum sana. Keskin nişancı Miraç Şener. <laughs> Şurada çalılarda adam var diyecektim. Evet varmış. Hayır, hayır Penny bana gelecek. Penny bana gelecek. Penny beni aldı, Penny aldı. Hayır, onun makinesi çok kötü. Penny gelme. Hey. Ah! Nasıl? Lan nasıl? Hayır gideceğim. Evet Nita. Nita'yı alamam. Senin de yardıma ihtiyacım var da öldüm. Bu çok kötü oldu. Yenildik. Kupa 4 kupa güzeldir. Evet şimdi 100 kupamız oldu. Yani gerçek maçımız şimdi o zaman let's go. Hadi bakalım. Yine aynı yerde doğduk ne? Arkadaşlar PUBG videosu istiyorsanız da like ve abone olmayı unutmayın. Lan ne çekeyim? Siz ne isterseniz ne çekebilirim? Siz isteyin ben çekeyim. Like atmıyorsunuz ama yani ya. Beni üzüyorsunuz. Like atarsanız çok sevinirim. Lan şurada Bo var. Oğlum nasıl? Bu Bo diye yeni gelen karakter. Ben bunu ismini unuttum bayağı da. Kim çalmazsan sevinirim evet. Aldın onu lan.
Yapacağın işi ya. Bir alamadım. Frank geldi. Oh.
Got you in my sights.
Kaçamam benden. Çok güzel gidiyoruz şu an. Şuradaki yükleri orada da ona. Şuradaydı herhalde adam. Şuradaymış. Aldın onu. Adamsın, ben aldım. Bu arada. Şu çalılarda falanlardı.
Time to collect.
Yok, şuradalarmış hemen. Rico, Rico hayırdır Rico. Rico. Derli ve bu da gidiyor. Arkadaşlar bir de Derli'yi 1000 kupa yapmamı istiyorsanız like ve abone olmayı unutmayın. Çünkü Darryl en son 864 kupaydı diye biliyorum. Onu 1000 kupa yapmamı istiyorsanız bu videoya tam 2 like gelmesi lazım. Evet. Geldik maçımıza.
Oh, come on, let me show you how it's done.
Al onu da yani. Belli biraz güçsüz çünkü. Hapse atabilir miyim şu Miko'yu? Çok yaramaz. Ya abi bu kaçardı değil mi ya? Hay benim beynimi. Charlie'yi atabiliriz diyeceğim de Charlie kaçıyor ki. Ya nasıl kaçıyor? Lan nasıl gittin oraya? Beni hapse soktu adam resmen. Lan ya az daha atıyordum. Hayır! Adamsın. Bana saldıracak.
Hey, I got a job.
Lan orada zıplama. Oy. Zıplamasaydı güzeldi de. Ya yine kaçtı bunlar. Abi nasıl öldük ya? Dördüncü olursak eksi yeriz. Eksi yemedik. Buraya geçelim.
My sizzle is ready to sizzle.
Bu adam kötü oynadı biraz. Evet şöyle de 14.580. Evet Darryl kaç kupaymış ona bakalım. 866.
Yeah, this ain't no glove of love.
Arkadaşlar 200 kupa yapalım bence belli. Çünkü şu an bayağı işim var yani. Ama sizin için ben videoları atıyorum, çekiyorum yani. Arada bir video geliyor. Onu düzelteceğim.
Gotta get a hot start.
Okullar açılıyor bu arada arkadaşlar. Siz kaçıncı sınıftasınız? Yani kaçıncı sınıfa geçtiniz? Ben dördüncü sınıfa geçtim arkadaşlar. Okulların açılmasına son 3 gün kaldı bir de. Ama ben öldüm.
Wrong gang.
Abi ben doğuştan biliyorum Nani'yi. Ben doğuştan biliyorum Nani'yi.
Adam ismini Spike koymuş. Melo şey diyor. Neydi lan o karakter? Oğlum bu bizi niye hapise sokuyor ya?
Gotta get a hot start.
Sen onları düşmanlara yapacaksın. Da öldüm. Hayır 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 gelme.
This ain't no bluff bluff. Oh, come on, let me show you how it's done.
Sizin için ölmedi. Şuradadır. Şuradadır. Yok ki burada. Aa şurada. Oğlum buna yaklaşırsak alamaz ki. Onu nasıl satayım? Ne yaptı?
You got me.
Hayır. Hayır. Yapma. Heh, tamam. Adam bizim AFK kalmış sandım ya. Şu çimenlikte lan. Görmez ki, nereden bilecek adam? Bak şurada ha.
Let me show you how it's done.
Oradaydı bak. Anasını aldı ki bizi.
Find you.
Ama bu salaklık yaptı, yemin ediyorum. Orada nane şey onları şeye sokmasaydı, yani ne bileyim kilit gibi kapısına sokmasaydı alırdık onları. Çünkü o adam üstten atıyor Dynamite gibi.
I'm shoulder to the holder.
Neymiş lan? 25 kredi ne ya? <laughs> 4'te ne var? 5 miymiş? Bir de hak. Evet, 15.000 kupa olmamıza da çok az kaldı arkadaşlar. 15.000 kupa yapmamızı da istiyorsanız yani yorumlara yazın hocam. O zaman daha da arttırıp 3 like derim ben. Yani 3 like atarsanız bu video beni çok sevindirirsiniz.
Come on, let's go, gang.
Biliyorum bu aralar çok da PUBG videosu gelmiyor. Onları da çekeceğim, sırası var. Ama istiyorsanız yani çekebilirim de. Yani ben izlemiyorum abi bu videoları. Abi bu beni aldı ya.
Conquer
Gelme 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 gelme.
ain't over.
Gittik.
First we shoot, then we loot.
Kale atacağım onlara da. Hop. <laughs> Vuramadı bana.
You're tough, huh?
Lan iki tane niye atıyorsun eşek arısı? Eşek arısı.
I'm gonna find you.
Öldük ya. Tüh. Adam bize palyaço atıyor.
I'm shoulder to the holder.
Evet, 14.600 kupa olmamıza son 5 kupa kaldı. Ay. Arkadaşlar Roblox video çekmemi istiyorsanız da yazın.
Gotta get a hot start.
Mesela Hello Neighbor, her şey, Spider-Man, GTA 5. Sizin için her zaman çekerim ben.
Hey, I got a job.
Hemen şunu. Aa hayır. Gel buraya. Nişancı Miraç. Ege Şener. Aha sen hayır hayır. Şuradan bir de adam çıkarsa. Ya.
This time.
Hay Miraç senin çok ağzını ben ya. Çok ağzımı açtım öldüm. Ya ama ultiyi atma. Ultiyi adam uzaktaysa yakınlaştırıp da şey eder. Öldük bu arada. En sonunda ben de olmasaydım ölebilirdi.
Time to turn and burn.
Lan ben seni niye kalede yaptım? Gelme.
Bang.
Pat! Nasıl vurdum lan? Çok güzel vurdum. Orayı geri sarın bakın ha. Çok iyi vurdum. 2028 çıkıyor ben vurunca.
Show some respect.
Niye öyle? Oha lan kaç tane vurdum adamları. Şurayı çıkarsa be. İstiyorsan çık. İstiyor gelme gelme ha. Abi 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 ha abi.
You messed with the wrong mom.
Hangi o? Öldü öldü ya. Ha?
Now, suck it up, Buttercup.
Gel lan buraya. Evet arkadaşlar orada bir hata oldu. Bir hemen 2 dakika geliyorum.
Time to shoot and loot.
Evet arkadaşlar geri döndüm. Hemen geldim. Tamamdır. Herhalde bilmiyorum ama 200 kupa yapalım bence. Çünkü 15 dakika geçerse YouTube nane kısıtlama yapmış 15 video ama onu yaparım ben.
Gotta secure the bag.
Aynen yüklemeye çalışırım. Biz yine de 200 kupa yapalım. Bir sıkıntı olur. Videoyu yükleyemem. Siz sıkılırsınız. Hemen abi bir alamadık şunu. Bak şöyle sinek dokunsa ölür ya. İşte kırılır. Aga bu karakteri bilenler varsa yani bir yoruma yazın. Onları etiketleyeceğiz. Hop. Hop. Hayır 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 hayır. Abi habibi habibi kanto kanto.
Mom gang, never.
Ben orada hapishaneye bassaydım var ya. Ona hapis yapsaydım. Hızlı hızlı hızlı. Ne dedim ben ya? Robota dönüşüm.
Ben bayağıdır da Brawl Stars'a girmiyorumdur. Hani 5 ay olmuş.
Time to shoot and loot.
2 ay olmuş. 4 4 aynen 4 aydı tam. Miko, ne haber Miko? Miko. Aa Miko, Miko ölecek. Miko kaç. Ama Miko sen bana hep fake atarsan olmaz ki. Miko nereye? Kurban oldum Miko'su. Oğlum bu adam beni hapishaneye sokar vallahi ya. Bom. Şu da Kostik. Aga be. Aga internet gitti. Hayır, hayır. Trollüyor bizi ya bu. Ana şarkıyı sevenler bir like atar mı?
Oh, so you think you're tough, huh? Bang.
Bir like kadar çok görmeyin vallahi. Bir like. Zaten iki like geldi mi PUBG ve Hello Neighbor ikisi birlikte video çekeceğiz. Sizlerle Brawl Stars da oynayabiliriz canlı açıp ama 50 abone ihtiyacımız var. Biz hala 20 aboneyiz. Aga şunu 25 yapak vallahi ya.
Have to do everything myself.
Devam edelim.
This is for you.
Şöyle.
Just kidding.
Abi 150 de olabilir, bilmiyorum ya. Neyse ama biz sözümüze duralım bari. Hani 200 yapalım, en fazla yapabiliriz.
Oh, come on, let me show you how it's done.
Bilmiyorum ama 150 yapalım ya. Aga şunu almayak ya. Onun için oraya gidelim. Gitmem. Derken şurada adam var mı? Nasıl oldu sen? Ya ben orada vururdum onları ya. O. O. Ha? Han ölmedi. Belle vs Belle. Belle Belle. 2028 çıktı yine bak.
Oh, come on, let me show you how it's done.
Hop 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 hop.
Hold on, gang.
Nasıl? Hayır. Hayır. Hayır ya. -1 yedek olamaz olamaz. Hadi hadi hadi. Abi burayı bölüp geliyorum. Evet arkadaşlar 150 kupa yaptık. 15 dakika zaten geçersin. YouTube şey yapıyor diye yasaklama yapıyor. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bay bay.